Evet, hoş geldiniz, beş gittiniz. Gene gündemin nabzını tutacağız. Futbol romantiklerini coşturacağız. Efendime söyleyeyim, ekmeğimizi vuracağız.
Formalara bakalım dedik biraz.
Ha, futbol formalarım sadece.
Ha.
Çirkin çirkin, şekilsiz şekilsiz.
Kadın voleybolu mu tercih ederdin?
Her zaman eskisi var ya, eski kadın voleybolu çok daha güzeldi yani. Neyse başlar onlara gireceğiz. Evet, çirkin formalar mı, enteresan formalar mı?
Enteresan formalar, enteresan formalar deyince de pek hani güzel formalar olmayabiliyor tabii.
Bakacağız.
Rostov'un formasını gördün mü?
Sanki Mabel Matiz'i halı sahaya çağırmışlar da buyur giy demişler gibisin he. Gerçekten türkü türkü Türkiye'm gibi bir forma.
<laughs> Eyvallah öyle. Bana da şey gibi geldi. Rahmetli babaannemin evine gitmişim, böyle duvarda halı.
Heh, oradan kesip ne yapsak ya, babana şundan bize 10 tane versene gibi.
O
Bravo Rostov, bunu maçta giydiler mi?
giydiler. Giymişler daha doğrusu.
Arkadaş, vallahi ya.
Karşı tarafın kafasını karıştırmak için mi yapıyorlar acaba?
Gerçekten ılgıt ılgıt Anadolu gibi de Rostov, ne alaka oğlum siz? Bu bizim motifler gibisin ya da böyle.
Bu forma işi yalnız biraz şey biliyor musun? Mesela Valencia fosforlu yerde çok iyi olduğu dönemde bilinçli tercihti.
Ha. Daha iyi görelim birbirimizi gibisin.
Yok, rakip daha kalabalık görsün diye.
Aklını alalım gibisin ya bir şey. Ha bu da böyle gözlerinizi kanatalım Rostov'da öyle.
<laughs>
Oğlum ne oldu iyice bakın hipnotize olun falan gibi bir şey.
Rakibi astimat yapalım diye.
Vallahi öyle.
<laughs>
Ama Matiz'e bir tane gönderelim formadan.
Gönderelim vallahi bulabilirsek.
Tamam.
Onurcuğum halledersin sen bu işi.
Evet.
Peki La Joya Lorca'nınkini gördün mü?
Evet. O nasıldı ya?
Şey manav.
Ha ha. <laughs> La hayal neyse ne. O şey gibi ya. Sanki İrfan Market La Hayal Orka gibi böyle bizde de var ya. İrfan Market ona şey olmuş.
Ben ilk baktığımda bezelye zannettim.
İşte İrfan Market demiş ki s**tir oğlum formayı basın manavraya onun resmini reklamımız olsun gibi.
Meğersem bir de brokoliymiş o.
Evet ya.
Ya fotoğrafı da adam gibi çekememişler.
İşte insan futbol takımına fakirlik vermesin ya. Vallahi fakir futbol takımı kadar zor çileler ya.
İnsan oraya bir pastırma falan koyar değil mi?
Ya nerelere neler yazdırıyorlar. Bu ne kadar yazı çoğalırsa o kadar fakir olduğunu, futbolcu ödemelerin yapılmadığını anlayabiliyoruz. Yani nerede ki bu omuzlarda, sırtta, aşağıda, her yerde reklam var.
Çorapta.
Oğlum çok perişanlamış bunlar ya. Primler yatmıyor demektir, evet.
Peki tartışma yaratan bir forma vardı.
Ha.
Hakikaten sevdiğim bir şehir benim.
Hangisi?
Floransa, Fiorentina forması.
Ha, o formayı...
Mor menekşeler olmuş bunlar, mor naziler.
Ya evet oğlum orada yaptırmışlar formayı bastırırken demiş ki bir dakika oğlum ya. Oğlum bu nasıl şey değil mi? Oğlum nasıl bunu falan demişler. Abi bastırdık falan demişler. Evet gerisini basmayalım demişler. Alttaki beyazlık var ya. Kartuş bitti deriz oğlum ya. Bunu da fark etmezler inşallah falan gibisine bir yöntem bulmuşlar gibi. Oğlum o nasıl ya?
Ya bir de Batistuta'ya giydirmişler adamlar bunu.
Hiç bir de ya gerçekten ya adamın hasına giydirmişler.
Ha.
Çok giydiler mi onu? Bir sezon falan mı giydiler?
Yarım sezon giyip sonra vazgeçtiler.
Vay arkadaş bravo. İyi ceza meza almadılar yani.
O zaman bunlara pek takılmıyordu galiba.
Evet.
92-93 bu.
Her şeyin serbest olduğu tatlı yıllar.
O zaman atıyorum abi.
Yok, bravo Mehmetciğim bak. Kıvama geldi Mehmet abiniz.
Böyle. Bundan sonra böyle.
Artık böyle oğlum.
<laughs> Bundan sonra böyle.
Evet.
Peki geçen programda bir numaraya koyduğumuz Cantona'nın giydiği bu <laughs> nasıl tarif edemeyeceğim Manchester forması.
Cantona. O formayı şöyle tarif edeyim ben. Bak o Manchester'ın bu formasını şöyle tarif edeyim. Kaynanana yatıya gidersin. Sana kaynanan ya pijama getirmeden kaynanan sana bir pijama çıkarır verir ya. Bu tam kaynana evinde sana verilen pijama. Oğlum bunu Altınoluk pazarından almıştır. Bak Altınoluk pazarından almıştır. Giyersin böyle alt düzlü.
Rahmetli kayınpeder çok giyemedi.
Çok aynen onun gibi libido killer derler. Tam bir libido öldürücüdür. Gerçekten koca kantonun bile kurumuş yaprak gibi düşmüştür şeyi ya. Bunu giydikten sonra.
Bana da şey gibi geldi yani eskiden böyle televizyonlar kapanınca böyle bir karıncalanırdı ya.
Ya o kadar, evet ya böyle bir şeyler böyle kalitesiz bir şey.
Ha, öyle değil mi biraz?
Vallahi ne bileyim niye böyle yapmışlar?
Bir de Sharp Viewcam.
Bir de orada da vay arkadaş ya.
<laughs> Reklamda.
Evet.
Aa güzelmiş lan bu. Peki Atletico Bilbao'nun formasına ne diyorsun abi?
İşte orada oğlum orada Kaan Kural burada olacak. Neden? Bask tarihinden gülecek Katalanlar, Basklar, iç savaşlar falan. Oo anlatsın dursun. Ya da Sunay Akın çocuk adam var ya bir tane. <laughs> Sunay Akın'ı çağır oğlum. Mehmet, Mehmet aslında baskın tarihini anlatsın sana falan oğlum ya. Bunu biz ne uğraşacağız ya? Yok İkinci Dünya Savaşı biz kanlarla aldık bu şeyi falan filan. Oğlum bizim zaten Ya bir kimmiş biliyor musun?
Ve o adam kimmiş biliyor musun falan dedi.
Onun teyzesinin eniştesi falan diye böyle saçma sapan da biri çıkıyor. Sunaycığım neredesin ya? Vallahi ya.
Gitti mi müzesine Sunay Akın'ın?
Gittim ya bebek adamın müzesine gittim. Beni gezdirdi sağ olsun ya.
Ya çok iyi bir iş yapıyor. Boş ver, dalgası bir tarafa.
Güzel güzel adam, güzel adam ya.
Ha, güzel adam değil mi?
Güzel adam.
<laughs>
Sunaycığım öpücük atayım sana ya.
Ya bu formalar, şimdi bak bu desen güzel tamam anladım da bu Atletico Bilbao'nun.
Hangisi o? Ha.
Hani şimdi orada da hakikaten sanat, Guggenheim Müzesi falan var. Güzel sanat, manat, iyi güzel işler onlar.
Ya güzel.
Yemekleri de güzeldir. Çok severim ama abi bazı desenler forma olunca olmuyor.
Evet. İşte olmadı evet. Evet bu şimdi bu derin mevzuyu buraya böyle her tarafımız bu iç savaşlar, kanlar falan filan filanlarla.
Bu da bayağı tartışma olmuştu ya. Kanman ne işi var formada diye.
Evet evet.
Bunu da atıyorum.
Hadi evet.
Bu arasında beğendiğim bir şey yok galiba.
Çıkar oğlum bakarız ya.
Beğendiğin forma var mı?
Beğendiğim forma.
Sen şeyi hatırlarsın, yaşın yetiyor. Biz bu İngiltere'den 8 yediğimizde bu göğüs bandını kaldırıp böyle parçalı kırmızı, ya Galatasaray formasının kırmızı beyazını çıkmıştık.
Ha. Parçalı. Evet oğlum o beyazdı. Bir daha da neden göremedik yani onu 8 yiyip o muhteşem parçaları 8 yedikten sonra müzeye kaldırdık onu gibi. Sen milli takım deyince oğlum senin de forma fikrin vardı. Turkuaz formasını niye kullanmıyoruz? Bu bizim markamız olmuş falan diye önerdiydin ya.
Evet sonra giydiler.
Kullandık.
Ben de pişman oldum.
Neden?
Kötü yaptılar çünkü.
İşte. Aslında güzel fikir ha.
Bir de onu beğenmedikleri için niye burada kırmızı yok diye.
Peki sonra sana dediler mi?
Kırmızı...
Aa sen dediğini tuttuk. Al gördük formayı gibi sana suçladılar mı? Al turkuaz turkuaz diyordun.
Al işte yaptık abi.
Al yaptık oğlum diye. Niye olmadı bu turkuaz fikri Mehmet ya?
Abicim kötü yaparsan olmaz tabii.
Nasıl yapacaklardı?
Yani güzeldi abi. Sen İspanya karşısına nasıl çıktığımızı hatırlamıyor musun? Kırmızı şort, üstte bir de formaları karıştırdılar.
Evet evet. O şey son dakika halı sahaya gelmiş gibi çıktık ya.
Heh, bravo.
Lanet gelsin.
Yıkamadan gelmemiş gibi forma.
Yok evet evet ya. Uf. Hatırlamak bile istemiyorum.
Annem ütü bastı kusura bakma gibi.
Tam öyleydi ya. <laughs> Kara kara bir şey ama lanet gelsin.
Senin en sevdiğin bu Kulüp Deportivo'nun.
Aa, bu işe her tarafı gaz gibi olan.
Evet, MR forması.
Orada bir eksik var. Bir tane de gül takacaklardı. Oğlum bu formayı giyiyorsan de gülü takacaksın. Hakikaten yakışmaz mıydı?
<laughs> Orada bazı önemli kaslar unutulmuş.
Gerçekten enteresan ya. Ve bunlar da şey olmuş, playoff'ta mı kalmışlar, ne olmuşlar?
Ya olacak iş değil hakikaten ya.
Oğlum rakip, oğlum siz ne ayaksınız diye bakmaktan.
Peki bunların arasında bir tane bir adam abi ben bunu giymem falan demiyor mu ya?
Affedersin, s**en giymem diyecekler yani. Kusura kalmayın buraya biplersiniz de. Oğlum bunu kim giyebilir ya? Haftaya seninle çıkalım mı böyle?
<laughs> Bulabilir miyiz onu?
Haftaya çıkmak sunuyoruz Mehmet Demirkol'la gibi. Mehmet Demirkol'la et ete. İyice oğlum manyaklaştık ya başla. Tamam burada şey yaparsınız oğlum tamam. Tamam iyi delirdik ya ne yapalım ya.
Hay Allah be.
Evet.
Bakalım bitirebilecek miyiz programı?
Rahim. Başka ne vardı?
Abi Atletico Madrid forması var.
O şey gibi okul çantası gibi.
<laughs> Güzel.
Gerçekten okul çantası gibi ama Marvel gelse dese ki ya sana böyle kurban olayım ya. Her tarafımı giydirebilirsiniz. Büyük Indira Gandhi değil mi? Marvel'le anlaşmak.
Öyle mi diyorsun? Vallahi olur.
Çok para almışlardır.
Kesin almışlardır.
Yani okul çantası gibi çıkıyor.
Spider-Man 2 için yaptılar bunu.
He ya lanet gelsin. İyi ki şey ya Şimşek McQueen falan giymemişler ya.
Okul çantası ama ilkokul okul çantası. <laughs>
Koca Atletico Madrid.
Pazardan alınmış gibi.
Hakikaten öyle ya.
Vallahi.
Çakmaları da vardır bunun kesin.
Abi ben bir de bunu Spider-Man'in logosu mu bu? Ona da benzetemedim ki.
Ya işte hocam parayı verince insan bakmıyor. Şimdi Marvel gelse bize o kaslı şeyi giyer misiniz dese her türlü giyeriz deriz yani oğlum.
Ancak bu örümceği bulabilmişler.
Bakma oğlum.
Kaça giyeriz?
Her türlü.
Peşin ama.
Net. KDV'si falan ödenmiş yani vergisiz.
Paranın değeri yok artık abi.
Evet vergisiz olacak Onur.
Evet.
Evet.
Geldik Bochum'a.
Ha bu Bochum bir bakabilir miyim? Dur. Bu Bochum tam şey.
Şu Faber'in forması var ya.
Bochum'un patronu kim? Zengin biri mi?
Bu Faber, bilmiyorum şu sahibini.
İşte Fabel olmuş. Mesela Fabel'in oğlu diyelim.
Faber.
Baba ne olur ben çizeyim formayı demiş. Bir tane Turboğlu. Ya benim oğlum çizecek demiş.
Oğlum.
Bu evde dilini sıkıştıra sıkıştıra diye çizmiş bunu. Ya oğlunun çizdiği şeyi de giydirmiş ya.
Bu abi zaten bizim damat değil mi? Bu Türk kızıyla evlenmemiş miydi bunun sahibi, Faber'in sahibini?
Hangisi o? Öyle mi?
Ha öyle hatırlıyorum. Belki de başka birisi miydi?
İşte bak. O Turpoğlu'na çizdirmiş.
Başka bir... <laughs>
Kesin kesin oğlu çizmiştir ya. O mal oğlu çizmiştir onu ya. Böyle bir forma ya.
Bir de yarısı mavi, yarısı...
Ya inanılmaz inanılmaz ya.
Bari öbür tarafı da yapsaydın ya.
Gerçekten.
Chelsea forması.
Of, lan gene Kumburgaz pazarından alınmış gibi bir forma. Gerçekten öyle. Bunu bir de Gullit'e giydirmişler değil mi?
Evet.
Ya nasıl kabul ediyorlar?
Vallahi bilmiyorum ya.
Gerekçesi şeymiş ama, okudun mu?
Yalnız ama hakkını veremem. Forma kötü ama Gullit'in üzerinde olmuş biliyor musun?
Ya Gullit'e çuval giyse Gullit güzel.
Ha?
Ya siyahi adam, melez adam güzel olur. Kadını da güzel olur.
Surinamlı değil mi? Vay be.
Surinamlılar güzel ya. Ona bile yakıştıysa düşün yani. Adam şu formayı bile taşımış yani.
Taşımış. Bak, en güzel şıklık zayıflık.
Evet.
Senin gibi fit olacaksın.
Sağ ol canım, sen de öylesin.
Ne giydiğinin önemi yok.
Bak senin şey de güzel oldu abi. Sen de benim yönteme geçtin.
Evet.
Gömlek, ceket hiç değişmeyecek.
Değiştirmiyorum.
Yar gibi olana kadar giyeceğiz böyle, güzel yani.
Juventus'un pembe forması.
Aa, Ali Koç! Saygılar. Oğlum sen bu fikri nasıl kaçırdın? Sen bu fikri nasıl kaçırdın ya? Kocaman bir yıldız koyacaktın böyle, kocaman dağ gibi yıldız koyacaktın. <laughs> Bitecekti 4'ü 5'i, öyle değil mi ya?
5 yıldız yerine diyorsun tek yıldız.
5 evet ya, böyle sarı lacivertin üstüne gibi. İyi fikirdi bence bu yıldız.
Fenerbahçe yaptı onu ya bir kere.
Böyle kocaman yıldız mı yaptı?
Hayır, 10 tane yıldız koymuştu.
Yıldızlar. Yıldızlar, yıldızların içinde yıldızlar gibisin ya yaptı evet ya.
Yıldızların altında.
<laughs>
Abi bu da anlayamadığım formalardan biri Scunthorpe United'ın.
Bakabilir miyim? Bu hangisi? Ha, bu forma nasıl bir forma biliyor musun? Her an bir Afrika'daki iç savaşta bir militanın üstüne göreceğin formalardan.
Doğru.
Bak Uganda iç savaşında bu formalarda birini görürsün sırtında. Ulan ha, bu forma.
Evde M16 üstünde bu değil mi?
Zaten bir takımın şeyini Uganda, Afrika iç savaşlarından öğreniyoruz. Formanın popüler olup olmadığını, çirkinliğini, doğruluğunu. Bir tane orada formalı çıkıyor ya. Evet.
Geldik menemen <laughs> soğanlı mı olur maydanozlu mu olur formasına.
Ha. Lanet gelsin. Bunu kim yaptırmış?
Norwich City.
Bunu neden mesela?
Bilmiyorum. Bu zaten biliyor musun eskiden yeşil forma yokmuş İngiltere'de.
Neden? Çimle karışıyor gibisine.
Sadece kaleciler giyebiliyormuş. Sadece Norwich'in yeşilmiş.
Sonra Norwich'te demiş ki böyle ya üstüne böyle gibi bir şey yaptırsak gibi. <laughs> Kusura bakma da yani gerçekten kimi?
Biraz fazla kaçırmış kusmuş gibi evet.
Evet, bunun ilk çıkış şeyi nedir acaba ya?
Bu formanın mı?
Evet yani kimin fikridir böyle?
Bunu herhangi böyle bir beyin fırtınası ya da akıllıca bir fikir sonunda çıkmış olabilir mi?
Gerçekten.
Üzerine bir şey dökülmüş gibi.
Evet. Ya da birinin üstünde ne bileyim ya, yorum bile yapmak istemedim, tiksindim ya. Vallahi.
En beğendiğim formayı söylemedin hala.
Serena Williams'ın giydiği.
Ha.
Futbolda mı?
<laughs> Yok, onu da söyle.
Ha genel olarak oğlum Serena Williams'ın oğlum o şampiyonalarda giydi.
Tenis de söyle.
Vay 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 vay. Dağ gibi Serena'nın turunculu murunculu dönemi de güzel onun.
Sen hayransın Serena Williams'a.
Veya ya Serena'ya her türlü hayranım. Keşke sevgili olsaydık da sırtına binip gezdirseydi beni. Yanlış anlaşılmasın oğlum. Yani öyle bir şey ya. Kucağında gezdirirdi, gezdirsin ya. Of iyice şey oldum ya.
Hükümet gibi kadın diyorsun.
İnanılmaz inanılmaz ya. Ya Onur! Formalar, karizmatik erkekler falan. Niye biz kadın tenisi konuşmuyoruz?
Ha değil mi ya?
Konuşalım oğlum. Şarapova konuşmayacak mıyız?
Konuşalım.
Kaç tane çığlıkçı kadın tenisçi vardı?
<laughs> Kaç çığlık.
Şarapova bir numara çığlıkçı, inanılmaz.
Abi kadınların çığlıkları tamam da iki tane adam karşılıklı.
Olmuyor. Evet, bağırmadan oynayın oğlum şunu, kafam ağrıdı.
Ya düşünsene biz karşılıklı. Ah!
Oh, oh. Evet. <laughs> Mehmetciğim.
Ama onun bir manası var biliyorsun.
Evet. Evet tabii canım işte.
Onun böyle hareketle birlikte yapıyorsun, hareketi tamamlıyor.
Neyse ne.
Antrenörler yapın diyorlar.
Tamam da işte Şarapova'ya yakışıyor.
Nefes. <laughs>
Of.
Peki en sevdiğin ikili karşılıklı?
Şimdi Navratilova'nın başka bir şeyi var.
Kadın tenisinde.
<laughs> Yani gerçekten nasıl ifade edeyim bilemiyorum ama yani o her türlü kafa karıştırıcı bir kadın.
Peki ben söyleyeyim.
Evet.
Graf Sabatini.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Gençler bilmez ama.
Açıp öğrensinler onu da. Her şeyi biz mi anlatacağız oğlum? Google diye bir şey var. Ama Graf'ın Alman olması orada bir fark koyar gibi geliyor bana.
Yani he. Öyle mi diyorsun?
Almanlık ya.
Sabatini de İtalyan asıllı Arjantinli mi abi?
O da güzel. Of vallahi ya.
Ha?
<laughs> Bu konu güzel oldu ya. Çok güzel oldu vallahi.
Sıkıldın sen futboldan.
Tamam, çirkin formalar bitti mi?
Çirkin formalar bitmedi.
Bu ne?
İlginç formalar bunlar. Çirkin.
Ha bu şeyin ya, çılgın kaleci formaları.
James miydi bu kaleci, kimdi ya? James değil mi?
James'e girdi.
Sonra Amerikan futbolda oynadı bu arkadaş. Bu formadan sonra herhalde.
James garip bir adamdı evet ya. Bunu da giydi işte böyle.
Ha?
Bir de Campos mu giymişti?
Campos'unkiler çok acayip abi. Hepsi çok acayipti onların.
Aa, çok güzeldi ya.
Her maça başka bir şey de çıkardı.
Çok güzeldi ya. Çünkü boyu kısa, boyunun kısalığını formadaki o delilikle çıkarıyordu.
Unutturmak için.
Bir şey yapıyordu. Zaten bu Kolombiyalıydı değil mi?
Yok, Meksikalı.
Lanet gelsin.
Higuita Kolombiyalı.
Ya Kuralın yerini tutamıyor.
Higuita'nın da şeyi vardı hatırlarsın, bu akrep vuruş.
Akrep vuruşunu biliyoruz tabii tabii.
Ha?
Akrep vuruşuyla Escobar arkadaşlığıyla her türlü biliyoruz Higuita'yı. Bu neymiş bakayım? Aa, bu Hull City'nin miydi?
Bu Hulstein ha.
Evet.
Acaba bundan mı aldı Acun formaları değiştirince?
Acuncuğum,
<laughs> 92 forması bu.
ne diyorsun böyle bir Banu Alkan deseniyle oynamak?
Ya, <laughs> yok. Ya bana gelmiyor abi. Ben daha böyle düz seviyorum.
Yani düz ya, net değil mi ya?
Bir de hani karakteri olacak formanın.
Abi ya.
Yani Fenerbahçe'nin çubuklu, Galatasaray'ın parçalı.
Çubuklu zaten parçalı.
Galatasaray gerçi biz çocukken çubuklu giyerdi.
Vardı vardı evet. 100. yıla da yaptılar falan.
Beşiktaş'ın çok nettir. Siyah beyaz mis gibi. Alman milli formasıyla bile oynadılar acayip.
Aa, o mükemmel formayla oynadılar ya. Gerçekten ona çok canım sıkıldı evet ya. Forma dediğin o değil miydi ya? Bu Federal Almanya.
Ha, değil mi? Evet.
Asıl o yani, o güzel formaydı.
Batı Almanya.
Ah! Tabii Almanya'dan zaten dadaldığımız nokta oradaydı.
Batı'dan.
Başka şeyin portakallar güzeldi gene.
Evet.
Klasikler güzel ya.
Kraliyet bayrağı o renk çünkü.
Vallahi güzel ya. İşte Arjantin'in çıbıklısı bilmem nesi falan.
En çok hangi formayı seviyorsun? Milli formalar arasında.
Of. Benim ha, Almanya oğlum net. Net.
Almanya değil mi?
Az önce konuştuk diye değil, gerçekten net. İnanılmaz ya.
Bak siyah beyaz
O sarı sarı adamlara, o koca koca baldırlarına falan böyle çok güzel yakışıyordu. Oğlum bu 80'lerde şöyle bir şey vardı. Bu daracık şortlar vardı ya, slip gibisine şey sıkıştıran şortlar.
şort şort. Ha.
Şimdi onlar, hadi Avrupa'dakiler göre kalın baldırlarıyla Almanlar da oluyor da şimdi mesela bizim Rıdvan Dilmen, Şeytan Rıdvan. O görüntü hala gözümün önünde ya. O çırpı bacaklarıyla, o ya, inanamıyorum yani.
Ya geçen bölümde şeyi konuştuk ya, karizma oyuncuları.
Evet.
O şimdi forma deyince, o şortlar deyince aklıma Glenn Hoddle geldi.
Ha.
Böyle ince uzun leylek gibi.
Evet o şeydi gerçekten ona yakışıyordu bak, öyle silip şeyler falan yakışıyordu da.
Ha. Beckham ona da sallamış.
Kim köpek ya Beckham? Nereye sallamış? Topunu oynatsaydın oynatırdı seni. Eski adamları sallatmayın.
Ha, değil mi? Şey, popçuların peşinden koşacağına.
İşte bizim niye eskiden topçuların bacakları cılızdı?
Evet, güzel. Hala buradan mesela yurt dışına giden futbolcuların bile bacakları kalınlaşıyor.
Evet.
Çalıştırıyorlar yani.
Ha, girelim futbola, gündeme girelim. Arda Güler. Ona atar mı yapacağız genç topçuya?
Yok. Yok, atar yapacak bir şey yok. Genç çocuk. Olur o.
Senin yapacak bir şeyin yok oğlum.
<laughs> Hemen döndü.
Ama işte hayat böyle yani, çalışacaksın. O bacaklar kalın.
Çalışıyorsun.
Ulan Ronaldo.
Morali bozmayacaksın.
Tabii bu fenomen Ronaldo da ip gibi gitmişti.
Tabii.
Herif at gibi çıkardılar yine.
Aynen.
Öyle oldu. Öyle olacak oğlum.
Hiç moral bozmaya gerek yok.
Evet.
Oynayacaksın yakında.
Evet doğru.
Neydi programın adı?
Mehmet Demirkol'la değil ya, değil pardon, o kafam açıldı. Bizlik futbol.
Bizlik futbol.
Haydi vallahi bu bilgimize bu kendimizi övek ya. Bu doyumsuz muhabbetimize bir kadeh kalkar ya.
Ha, değil mi? Kalkar.
Bence kalkar Mehmetciğim.
B.times Instagram hesabına gidiyorsunuz. Bizlik futbol programla ilgili postun altına sizce en değişik, en güzel, en kötü forma hangisi yazıyorsunuz. Tabii aynı zamanda B-Times'ı takip ediyorsunuz. Biz de size hediyeler veriyoruz diye umuyoruz.
Evet, haydi görelim.
Teşekkür ediyorum dayıcığım. Var mı söyleyeceğin?
Ben teşekkür ediyorum. Yok canım, daha ne konuşacak ya? Bir gerçekten konuşacağımız Türkiye'deki çok ulan şu futbol dizayn inanılmazdı bu. İleri görüşlüydü, vizyonluydu, sen vizyonu seven.
He.
Vizyonlu forma hatırlıyor musun?
Vizyonlu forma.
Ya bak işte bu formaydı be.
Güzel. Beşiktaş'ın kırmızısına ne diyorsun?
Ha güzeldi bu açılım değil mi? Bence yakışmıştı. Eski renklerinde de var.
Ya bir de hani tarihte de esasdan kırmızı beyaz ya, Balkan Savaşı yüzünden siyah beyaz olmuş.
Evet. Gayet olmuş. Ben böyle şeyleri, ani şeyleri dozajında olursa seviyorum oğlum. Sınırında olursa seviyorum.
Bir de şöyle bir durum var, onu da söyleyeyim. Aslında bu forma renkleri kumaşçıda hangi forma varsa öyle yapılmış çoğu.
Eskiden değil mi?
<laughs> Tabii canım.
Evet. Evet. Yok şey ateşle güneşin gücünün çarpışması falan değil yani.
Bak, bak.
Evet. Evet oğlum. Kumaşçı ucuz kaç kilo oğlum? 20 kilo aldım şunun metresini falan diye almışlar, öyle yapmış. Futbol tarihi biraz da böyledir oğlum.
Tabii eskiden böyle.
Romantikler. Gözünüzden tarih uydurmayın.
Öyle öyle.
Evet. Ya
Mesela mor bayrak niye yok? Ya da çok az.
çünkü çok pahalı mı o renk?
Evet, ondan.
Tabii ki oğlum, tabii.
Mor boya yapılamıyormuş eskiden.
Tabii.
Bilgi programına döndü.
Evet.
Boş. <laughs> Dayıcım teşekkür ederim.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Ne yapıyoruz şimdi?
Her zamanki şeye düşerim oğlum tabii.
Çok ama bugün şey yapmayalım çok fazla.
Ha neşemize göre. Tamam oğlum.
Yani şimdi.
Güzel. Kızlar bir şey soracağım size. Gelin hele.